Arkadaşlar, matematik tarihi ve uygulamaları dersi ikinci videomuzda Mısır ve Mezopotamya matematiği dönemini anlatacağım sizlere. Matematiğin doğasının en önemli kaynağı insanın evreni ve çevresini nicel özelliklerle algılama yeteneğidir. Bu yetenek insana günlük ihtiyaçlarını ve sorunlarını çözmede tarih boyunca yardım etmiştir. Günlük ihtiyaçlardan doğan matematiğin ilk örnekleri Mezopotamya'da görülmektedir. Yerleşik hayata geçmesi ve tarımla uğraşılmasıyla birlikte Sümerler ve Babillerle ileri mühendislik gerektiren yapıtlar meydana getirilmiştir. Sulama kanalları, asma bahçeleri düşünüldüğünde Mezopotamyalıların matematiğe hayli ileri gittiklerini söyleyebiliriz arkadaşlar. Aynı dönemde günlük ihtiyaçlardan doğan matematiği Çin'de, Hindistan'da ve Mısır'da da görebiliriz. Suların çekilmesiyle Nil Nehri'nin kıyılarında tarım yapmaları hemen her yıl tarlalarını ölçme ihtiyaçlarında, ihtiyaçları da olan Mısırları geometri yapmaya zorlamışlardır. Aslında trigonometrinin ilk temellerini e, Mısırlılar atmıştır arkadaşlar. Belli düzeyde ölçme bilgisinin özellikle yer ölçme bilgisine gerek duyuluyor, duyuyorlardı. Yaptıkları bu ölçme etkinliklerine yer ölçme anlamına gelen geometri dendi. Sonuç olarak Çin'de, Mezopotamya'da, Hindistan'da ve Mısır'daki bu gelişmeler ilkel sayma becerisini aşan matematiğin milattan önce beş bin yıllarında dayandığını bize göstermektedir. Dolayısıyla günlük ihtiyaçlardan, deneyimlerden çıkan matematik Roma ve Yunan'ın değil, Mezopotamyalıların, Mısırlıların ve Çin gibi diğer eski Doğu, Doğu kültürlerinin eseridir arkadaşlar. Kısaca belirtmeliyiz ki Babil ve Mısır'daki matematik daha daha çok sınama yanılma yöntemine bağlı deney ve gözlem düzeyinde bir çalışmadır. Çünkü daha önceden belirttiğimiz gibi onların matematiği günlük ihtiyaçlardan doğmuştur. Kullanılan alan ve hacim formülleri bir takım hatalar içeriyordu. Örneğin Mısırlılar dairenin alanını hesaplamak için pi sayısını yirmi iki bölü yedi, Babilliler üç olarak alıyorlardı. Ama pi sayısı neydi arkadaşlar? üç nokta on dört ile başlayan sonsuza kadar giden bir sayıydı. Dolayısıyla deneysel gözlem ile deneme yanılma yöntemine bağlı bu tür bilgilerin gerçek anlamda bir bilim oluşturduğu söylenemez. Daha soyut kavramların ve ilişkilerin oluşturduğu ve insan zekasının daha kurumsal konulara yönelmesiyle pratik ihtiyaçlardan doğan aritmetik ve geometrinin yerini cebirsel düşünme ve geometrik düşünmenin yer aldığı yeni bir matematik almıştır. Matematiğe kurumsal bilim niteliği kazandıranlar eski Yunanlılardır arkadaşlar. Eski Mısırlı Ahmes'in e, papyrus üzerine yazdığı matematik kitabından e, biliyoruz. Bu kitap şüphesiz orijinal bilgileri değildir. Kendi zamanına kadar e, bilinenleri toplayarak bu, bu kitabı yazmıştır. Kitabın adı Karanlık Şeyleri Bilmenin Yolları'dır arkadaşlar.
Şu an e, hala e, bir müzede sergileniyor. Bu kitap papirüsler üzerine yazılmış en eski kitaptır. Ahmes'in kitabı ders kitaplarından daha çok pratik el kitabı niteliğindedir. Pratik ölçme bilgilerini içerdiği gibi bazı lineer denklemlerin çözümünden de söz etmektedir. Bugünkü gösterimle yazacak olursak Ahmet e, x artı bir bölü yedi x eşittir on dokuz şeklindeki denklemlerin çözüm, e, çözümlerini yazmıştır. Bugün bile hesaplamada zorlanacağımız aritmatik problemlerin çözümlerini yapmış ancak bunlar için bir kural veya yöntem vermemiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersim bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.